Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu, bu videomuzda Marmara'da ticaret haritasında takılacağız. Ticaret haritasında gezeceğiz ve itemlere bakacağız. Şimdi başlayalım. Anka ayakkabı var burada. bir dört yüz elliye. on iki won paramız var. on iki won'a en güzel ne bulabiliriz? App kuponu bir elli. App kuponları bir yirmi falandı. Hatta bir won'a falan bulunuyordu. Yeni sunucu açıldığı için midir bilmiyorum. Hepsi pahalı olmuş. Biraz daha dolaşalım. Savaş yaban domuzu da lazım da. Şimdi elzem değil. Biraz daha gezelim. Bakalım kayda dar. Aha bak bu tılsım güzel. beş savunma otuz böcek süper. Tam aradığım efsun. Hakikaten bak fiyatı da güzel. Bir de rüzgar tılsımı artı bir. <clears throat> Bunu düşüneceğim. Bunu sanki alacağım. Ama bakalım biraz daha gezelim. Çünkü paramız var. Parayı hemen direkt harcamayalım. Başka fırsat itemleri kaçabilir. Ee, tekrar bakalım tılsımların bari piyasasını öğrenelim. Şurada bakayım. Cennet gözü bilezik falan. Bak Titan da güzel. iki on. Ama sersemliği bize şart. Aura falan çıkaramayız. on beş ateş, bir S P, beş E P absorbe. Bu da çöp ya. Artı dokuz alacağım. Bileziği artı dokuz. Rüzgar iki buçuk on. Bu kazıkçı mı yoksa normal fiyatı mı o? Eğer oysa bu çok ucuz. Yani market ismini göster. Acaba oyun sonu falan mı yazmış? Bu böyle yazmışsa kesin ucuzdur. Büyük ihtimal bunu alacağım da bir bakalım, biraz daha piyasayı öğrenelim. Burada da altmış üç eme iki tane Grena gördüm. Bunları büyük ihtimal alacağım. Diğerlerine de bir bakayım. Bak şu cennet gözü küpe. Bu iki buçuk won. Bunda yirmi şeytan olsaydı direkt çekerdim. Hiçbir efsunun önemi yok. Zaten aradığım da böyle bir şey. İnşallah buluruz. Bakalım iki buçuk won uygun. Yani bütün cevherleri de ekle. Şahin kalkan artı altı. Diğerleri de birer em. Şahin'i çekelim. Belki basarız. Basmasak bile daha yüksek bir fiyata kurarız. Diken pençe arkadaşlar otuz sekiz ortalama, yirmi ork, altı çeviklik, çok güzel bir efsun. Yani beş efsun olması zaten yeterli. Ee, yani mesela otuz sekiz ortalama yirmi şeytanlı bulsak uçuk buçuk fiyatlar çekerler. Ork, ork işleyen slotlarda bu biçilmez kaftan çok güzel olur. Bakalım. Şunu alalım ya, yirmiye uygun bir fiyat. Bence bunu çekelim. Leykan'ım da var çünkü yetmiş beş level. Onunla bir şeyler yapabiliriz. Türkiye iki zamanından beri duran bir Leykan'ım var. Onun da biyoloğunu, at görevini yapmışım. Sadece skill'leri kalmış. O da M sekiz falan. Bunu çekeceğim büyük ihtimal. Bakalım tekrar altı çeviklik. Çeviklik Leykan'da hasar arttıran bir efsun. O da çok güzel. Yani güzel bir pençe. Hadi bakalım hayırlı uğurlu olsun.
Güzel. Bu iyidir ya, bu yirmi M uygun. En kötü kırk M atarım. Ateş tılsım. Bak bu ateş tılsımı da çok güzel ya. beş yarı altı yarı direnç, on beş aga be, böcek yirmi karanlık, her şey var yani. yedi won. Keşke artı bir olsa. Rüzgar tılsımları da burada bir won. Gece gölgesiyle yıkan için otuz M. Aga be. <laughs> Türkiye iki zamanından beri otuz M. Satılmıyor. Şimdi arkadaşlar simya civarında pazar bakalım. Artı altı diken pençe bak otuz dokuz ortalamalı bir won'a kurmuş. Bizdeki otuz sekiz. Yani bir taş basmış bir won'a kurmuş. Bizdeki daha iyi bence. Yeşil şans kutuları yirmi bir M. Yeni nesne markete geldi sanırım. Uygun fiyat çünkü. Bizim diğer itemleri de satmayı düşünüyorum. Mesela ayakkabı ve tılsım. Onları da satacağız. Bir de kuşak. E, kuşağı da on yedi yemiş. Onu da satarsak zaten kral kuşağı iyi para eder. dört won gibi bir fiyata satarsak iyi olur. Daha güzel bir yüksek emiş kuşak alıp kendimiz bir şey indiririz. O yüzden iyi olurdu. Şu altın okey falan bunlar da çok pahalı ya. Ucuz olsa açardım. Çünkü şey lazım. Yırtıcı aslan lazım. Antika elmaslar da bir on on hem. Burada da grenalar yetmiş hem. Çok güzel itemler var ya. Keşke para çok olsa da hepsinden alsak. Baksana kolye üf. Grena yetmiş hem, okçi falan. Buradaki grenalar çekelim. Demir kaska bak be, on yarı altı büyü. Bunlar da güzel itemler ha. Bakalım başka ne var. Yeşim taşı kolye. Aslında bizim kolyemiz yok. Alabiliriz. yetmiş M. beş efsun, bin E P, on çiftel, üç delici. Ya artı dokuz olması bile yeterli. Büyü hızı bize çok önemli. Çeviklik de iyi. Şimşek atmanın hasarını çeviklik artırır. Aslında alınabilir de neyse biraz daha bir bakalım. Onu alabiliriz. yetmiş M zaten uygun. Olmadı bu on iki onu harcar sonra alır. Şimdi granalar çekeyim. Granaları en son basarız. Burada da altmış beş M. Cennet gözü artı altı. Bir, güzelmiş. Ama H P gereksiz ya. Sürgünde H P olmayacak. Kılıç falan filan. Artı dokuz bir de cennet kolye bulsak güzel olur. İnşallah onu da buluruz. Artı dokuz cennet kolye, bir de artı dokuz cennet bilezik. Şurada bir tane artı dört cennet gözü kolye otuz üç M. Yani beleş ya. bin beş yüz H P on beş ok. sekiz de X bonusu var. Yani bilmiyorum bana mı çok ucuz geldi. Burada gerçi arttırma efsun bulmak kolay herhalde. Ondan böyle uygun. Bunu alacağım ya. En kötü kırk M atarız. Gider bu kar bırakır. Bunu alalım. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel, sağlam ipler de uygun. Her tarafta bütün serverlerde sağlam ip fiyatları düşmüş. Neyse güzel. Kolye güzel, hayırlı uğurlu olsun. bin beş yüz H P on beş ok. En kötü V S'de takarsın. Burada tahta kolye var. kırk beş M artı dokuz. Şunu alsak mı? Aslında biz artı yedi ile falan idare ederiz. Hiç gerek yok bence almaya. Aynen. Bizde zaten ayakkabı da var. Artı yedi bir tane basarız. sekiz ateş verir. iki tane de cevher eklerim. Zaten maden kazıyorum. Sürekli kazmam yanımda.
Selamun aleyküm.
Boşuna buna kırk beşe vermeyelim. Daha güzel bir şey de değerlendirebiliriz. Bakalım. Biraz daha dolaşalım. Aha bak tılsım, tılsım beş won. Cennet bilezik falan. bir kırk beş. Keşke on kritikli bir tane bulsaydım. Neyse. Biraz daha geziyorum şöyle. Bu videoda sadece böyle piyasayı okuyacağız. Yani zaten ticaret yapmada bu tılsımda gözüm kaldı ya. Yani ticaret yapmada en önemli şey piyasayı çok iyi öğrenmek. İlk böyle iki yüz saat piyasayı dolaşacaksınız. Tam öğrendikten sonra item çekmeye başlayacaksınız. Yani bu tılsım artık uygun yani ben bunun kararına vardım. Adam zaten uygun fiyata kurmuş. Tek herhalde bir tek bunu kurmuş. Bu güzel, ben bunu alacağım ama bakalım. Burada da bir ilk defa şaman itemi on beş ateş gördüm. üç won. Bu, bu da pahalı geldi bana. Zaten kırk olunca bizdeki zırha arttırma ekler. Efsun'u atarız. Bir level kalmış. Onu da bir sonraki videoda hallederiz herhalde. Bak bu kask güzel ha. Kardinal seksene. Ulan bunu almamız lazım. Bizdekinde de gerçi on ateş var. Şimdi idare eder de. altmıştan sonrası için çok güzel olurdu lan. Neyse onu da bir bakalım. Daha güzel itemler bulmazsam onu çekeriz. Orkide çam ulan yirmi iki beceri. Dandanakan'da yirmi bir beceri var bende. Bir türlü basamadım artık dokuzu. Burada adam basmış, helal olsun. Neyse arkadaşlar köye geldim bari dedim at görevi yapalım. Sıkıldım orada. Zaten kasıyor, donuyor, bir şeyler oluyor. Piyasa altı item satıyordu. Dedim bir bakayım itemlerine. kırk sekiz level. Karanlık artı dört. Full kulelik yapmış herhalde. yirmi beş karanlık direnç. Bunun itemleri bize gelmez ya. beş kritik, bin E P. yirmi ölümsüz. Aslında güzel çar dizmiş de savaşçı. Full kulelik yapmış ama ölümcülde elli setere arardım. Aga be, uf, çok iyi dizmiş ha. Full yirmi ölümsüz. yüz ölümsüzü var adamın. Elindeki silahta da olsa bizlik bir şey yokmuş. Lisan kitabı okuyalım. Geçmedi. Tüh. Neyse biz de at görevi yapalım. İnşallah bu geçen videodaki gibi inmem. Hadi bakalım. Şu adama da hız verdim. Bir bakalım görevi varsa alalım falan. Aa. Lan ben ah Allah'ım. Gittim hız verdim ya. Attan niye hız verdim? İşte yanlış yaptım ha. Neyse bu grenları atalım bari. Aga be sen de yanmayaydın lan. At görevi zaten gitti bugün. Tüh. Grenada. Ha, sinirlendim ha. Grena'yı yaktı. At görevi gitti. Neyse biraz daha bakalım piyasalara. beş yarı altı direnç. Ya tüh. Art dört orkide on M. dört şeytan. Keşke bu yirmi şeytan olsaydı. Ben o tılsımı alacağım ya. O tılsımda gözüm kaldı. Şunu da alalım okuyalım. Dız. Geçti. Güzel. Nerede o tılsım? Buradan Grena'yı almış da tılsım nerede lan? İnşallah çekmemişlerdir. Tılsım neredesin kanka?
Tılsım reis. Aha valla çekmişler sanki. Nerede lan o tılsım? Burada bir yerdeydi. Sen de evet buldum, tamam. dört won elli beş M. Bunu çekelim. İlk item hayırlı uğurlu olsun. Yani ilk büyük bütçeli item. Bunu kullanacağız. Ee, güzelce kata çıkarız. Şamanla kasarız. Güzel olur. Kostüm kostüm hiç ayarlamayacağım kostüm. Kostümsüz keser benim çarım. Bakalım. Şunu da satsam güzel olur. Sonbahar yelpazesini falan. İnşallah satabiliriz. Yeşil fasulye on yedi M. O da uygun. Kutsamalar dokuz yüz K. Bunları çektim hemen. Lan on yedi M altı yüz K. Bunu bozdurmak istemiyorum. Belki güzel bir şey denk gelir. Neyse. Oo arkadaşlar burada beş ona on ep absorbe yirmi eşya altı rüzgar bir tane cennet bilezik gördüm. Hem de artı dokuz beş won. Ya zaten artı dokuz düzleri üç buçuk won falan. Hani söyle dört won. Bu efsuna da hani beş won uygun bir fiyat bence. Ya tam da aradığım bir bilezik. on ep absorbe istiyordum. Yanında bir de yirmi eşyası var. Diğer itemler de baya pahalı, onlara şey olmaz da ama ben bunu alacağım. Ben biraz düşündüm, aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Bir wonumuz kaldı. Bir won'a da aha yerde maymun dız. Bir won'a da bozduralım. Bir won'a da şu örümcek bacaklarını alıyorum. iki yüzde güzel altmış beş M. Bunları da ayırıp kurarım. Hadi bakalım. Arkadaşlar pazara hazırladım. Örümcek bacaklarını piyasadaki fiyatı neyse onun ona kurdum. Ee, cennet kolyeyi otuz üç M almıştı. kırk dört M'e bıraktım. Pençeyi kırk M'e, Grenaları altmış beş M'e bıraktım. Ya Grena dedim, bir tanesi yandı ya, onu diğerini eşini bıraktım. Bizim kalkan vardı işte altmış M falan filan. Ayakkabı iki ona bıraktım. Bu ayakkabının satılırsa çok güzel olur. Tılsımı da bir on beş M'e bıraktım. Bir tane efsun var herhalde bu fiyattır. Ondan sonra bileziği on ona bıraktım. E, yelpazemi de iki ona bıraktım. Aslında üç ona da gider de. Neyse iki ona inşallah satılır hemen. Şöyle B K falan taşları bıraktım. At madalyonlarımı bıraktım. Biz düşürürüz. E, şu yana kuralım. Bir sonraki videoda inşallah pazarın bozulmasıyla başlarız da inşallah elektrik gitmezse. Siz yorum yaptıkça ben bunu çekiyorum. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir de yorum yaparsanız çok sevinirim. Herkese iyi oyunlar.